Evet, e, küçük bir ara, küçük bir aradan sonra Funda Arar Hayatın Hesabı adlı klibi, günün klibi seçildi. E, teşekkür ederiz ilgilerinize, kolay, e, teşekkürler tekrar tekrar. Bu arada magazin haberlerini Türkiye'den, ki magazin Almanya'da nasıl takip ediyorsunuz?
Ya işte senin programında. <laughs>
Almanya'da Türk gazeteleri var.
Var tabii ki.
Alıyorsunuzdur mutlaka.
Alıyoruz.
Eskiden böyle bir magazin var mıydı? Fakat biz daha yeniyiz. Yani Nez aradığı mutluluğu çocukluk arkadaşından buldu. İkili ilk kez dün sabaha karşı Beyoğlu'na görüntülendi. Ben bu magazine ne diyor biliyor musun? Beni çok fazla ilgilendirmiyor. Çizik atıyorum. Niye? Çünkü Nez ne iş yapıyor bu ülkede? Sanatçı. Bence hayranları onun sanatçı kimliğiyle ilgili. Öbür arkadaş yarın öbür gün Nez'le çıkar, öbür yarın başkasıyla çıkar falan filan derken.
İşte bu karusel dedim ya, böyle dönüyor işte aralarında.
Yani o. Ama işte karusel dediğin, dünya dediğin zaman, yapı dediğin zaman bence işte Türkiye'deki magazin bu olmaması lazım. Şüpheli kaçış. Kim kaçmış? Merme boğulur. Oyuncu bu arkadaşımız. Önceli akşam Masmeni Mescid'de bir erkek arkadaşla arabanın içinde flaşlar patlayınca kaçmaya başlamış. Yani Türkiye'de aslında magazin bu olmaması lazım. Evli mutlu huzurluymuş. Geçen de evlenen Başak Sen artık hayatımda huzur var diyor yani.
İşte, iş, iş, işte bir de fark bu yani Avrupa'da mesela bu kimseyi ilgilendirmiyor ki. Kim kimle beraber, kim kimle gece çıkmış, yakalanmış. Böyle bir haber yok yani Avrupa'da.
Kesinlikle.
Gerçekten burada açtığın zaman haberler haberlere baktığın zaman Türkiye'de televizyondaki haberlere yani çok komik yani.
Evet sevgili kardeşim, canım ciğerim gerçek anlamda o da Rizeli ve çok iyi bir adam.
<laughs>
Yüreği çok güzel bir adam. Ee, Ahmet, pardon Ahmet nereden çıktı? Ee, Adem Terzi. Geçtiğimiz günlerde de buradaydı. Ünlülerin kuaförü biliyorsunuz ki. Evlendi efendim. Allah e, bir ömür boyu mutluluklar diliyorum sevgili güzel kardeşime. Ayşe Adem Terzi. E, cumartesi düğünü vardı kendisinin ama biz katılamadık. Çünkü dediğim gibi e, Kıvanç Tatlıtuğ ve Ahmet Kural berberleri e, Adem Terzi'nin nikah şahitliğini yaptı. Tatlı bu güzel başlangıçta arkadaşımı yalnız bırakmak istemedim derken Kural ise sinemaya fön veren adam esprisi yaptı demiş. Adem Terzi'nin düğünü muhteşem geçmiş. Evet, Gökhan Töre gitmiş, onu da söyleyelim. Şişli e, Belediyesi'ne kıyılan nikahta Terzi'nin nikah şahitliğini Kıvanç Tatlıtuğ, Ahmet Kural ve Kerem Çağatay yaptı. E, bu arada tören Ahmet Kural'ın yaptığı espri sandığı güldüğü yakın arkadaşı Murat Cemcir davetli olduğu nikah töreninde şahitler isimleri söylerken Murat Cemcir demesi salonu kahkahaya boğulu, boğmuş. Bu benim üçüncü şahitliğim. Murat ise pardon bu benim üçüncü şahitliğim. Murat'ın ise hiç yok diye espri yapmış. Vallahi Gökhan Töre ve Palet'tan Sağ Türk'te varmış. Sevgili kardeşim, sevgili dostum, çok İnanılmaz ve kalitesini gerçek anlamda benimseyen ve kabullendiren sevgili kardeşim Adem Terzi. Allah mutluluklarını daim etsin. Allah bir yastık kocasın. Tabii ki Rumeli'nin iki genç kardeşi Orhan Kemal de Kemal de evlendi cumartesi günü. Allah da onun mutluluğunu daim etsin gerçek anlamda. Allah onlara e, altı tane çocuk versin efendim. Onu da söyleyelim. Allah mutluluklarını, mutluluklarını bir ömür boyu bir yastık kocasın diyorum. Sen ne zaman evleniyorsun? Evlendirme programına hoş geldin efendim.
İzdivaç. <laughs>
<laughs> Evet, nerede, işte yarışmaya nereden katılıyorsun?
Bir evim var. <laughs> Almanya'dan, Türkiye'de emekliyim.
Geçen bir kadın dedi ya, senin iki buçuk milyarın diyor benim mazot parama yetmez. <laughs> Biliyor musun onu?
<laughs> Ya bilmiyorum.
Adam adam katılıyor yarışmaya. Tamam, biz hani bir şeye bakıyoruz ya bazı şeylere. Senin dedi, senin dedi bana vereceğin para dedi iki buçuk milyar dedi benim mazot parama yetmez. Kadın mazotla çalışıyor. <laughs>
Ya o öyle programlar da çok moda oldu ya Türkiye'de.
Peki Avrupa'daki, şimdi biz on yedi ülkede varız dünya genelinde. Kanal T olarak biz her yerde varız. Allah'ımıza şükürler olsun. Sevgili Yönetim Kurulu Başkanımıza, sevgili İlker Karaca'ya özverilerinden dolayı çok teşekkür ederim. Bütün ekibine tabii ki.
Ben de teşekkür ediyorum.
Bu arada bu akşam saat on buçukta her salı olduğu gibi Tuğba Özay Show. Burada Mert Tuğberk Bora'nın e, tabii ki beraber sunuyorlar program Tuğba Özay Show'da bu akşam ünlü oyuncu Sümer Tilmaç, ünlü oyuncu Ahmet Çevik ve E, sahnelerin genç artık astrolisti olacak yakında. Böyle bir e, yüreği çok güzel bir arkadaşım sevgili Pınar Soykan burada olacak. Sakın ama sakın kaçırmayın. Tam yirmi iki otuzda Kanal T ekranında olun. E, tabii program devam ediyor. Türkiye'deki televizyonlar Avrupa'daki televizyonlar arasında ne fark var? Programlarda neler var?
Ee, şey içerik olarak mı?
İçerik ama RTÜK kuralları gereği konuşalım Türkiye'de.
Tamam tamam ee, şey yok.
E yani marka yok.
<laughs> Marka yok.
Başka mesela ben Ellen diye bir Rus şey var, e, sunucu var.
İsim yok.
O kadına bayılıyorum. Çok doğal, çok şey. Bir de biz Türkiye'de şöyle bir şey var. Yani bir program hazırlarken ooo dekorlar mekorlar, öyle programlar seyrediyorum ki dünya yıldızları yapıyor. Bir koltuk koymuş, bir sehpa yapmış. Çok salaş, çok güzel. Bu programlar dünya genelinde, yani baktığın zaman Almanya, işte İtalya falan televizyon programlarına gittiğiniz zaman neler yaşıyorsunuz? Seyrettiğiniz televizyon programları içeriğinde neler var?
Yani maalesef e, maalesef diyeceğim de biz de yani buradaki programları izliyoruz. Yani Alman kanallarını fazla izlemiyoruz. Evde olsun, dışarılarda olsun, Türk yerlerinde.
Peki annen hiç katılıyor, karıştırıyor mu? Oğluma kız bulacağım filan.
Yok canım, <laughs> onlar karışmaz ya, benim yaşıyor Allah aşkına.
<laughs> Anneciğim ellerinden öpüyorum buradan. Sevgiler sunuyorum. Baba da yaşıyor değil mi? Anne baba saygılar, ellerinden öpüyorum tabii ki.
Ben de öpüyorum.
Var mı böyle bir şey? Yani izdivaç yapmanı istiyor mu artık yani?
Ya onlar ya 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 onlar onlar karışmaz benim özel hayatıma. Tabii her annen babanın istediği e, çocukların mutlu olması. E, ama ben böyle de mutlu olabiliyorum.
Cemo, çapkınlık var mı?
E, yok.
Burcun ne senin?
<laughs> Boğa.
Bu belli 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 belli.
Ben de.
Ee, şunu söylemek istiyorum Cemo. Yani e, Türkiye'deki Futbolcu anlayışıyla Avrupa'daki futbolcu anlayışının arasında ne var? Fark var mı sence?
Ya şöyle bir şey, kısa bir, bir anım daha hani böyle anlatırken, mesela Türk e, otobüslerinde deplasmandan giderken, e, giderken değil de genelde gelirken oluyor bu sohbetler. Acaba ne sohbet ediliyor hiç düşünüyor musunuz? Hani e, ha, otobüste maç bitti, maçı kazanmışsın, işte bir e, yedi sekiz saat bir yolculuğunuz var.
Futbolcuların arasında o otobüste.
E, muhabbet ne olabilir yani, ne konuşuyorlar?
Şu an öyle bir yolculuk yok. Var mı?
Ya oluyor, vardır tabii ya, Konya'dan Ankara'ya, ne bileyim Ankara'dan Antep'e falan.
yedi saat mi? Artık hızlı tren var, brrrr diye uçuyor.
E tamam, tren olsun, o şey olsun.
Yani ne, ne konuşuyorsunuz?
Yani ne konuşuluyor ya?
Türkiye'de magazini mi konuşuyorsunuz?
Yani tabii ki ya, yani şimdi
Televizyon programlarını mı konuşuyorsunuz? Maçı bitirdim baba ya ya şuna bak ya filan. Ulan ya bu hatun gerçekten çok iyiymiş, oyunculuğu çok iyiymiş falan. Bunun dizisini kaçırdın mı baba? Evlendirme programı sebebi böyle bir şey mi konuşuyorsun? Neler konuşuyorsunuz? Merak ettim Cemo.
ya şimdi ne konuşuluyor işte, akşam nereye gideceğiz <laughs> eğlenmeye veyahut e, o kız arkadaşın gelecek mi, bu kız arkadaşın gelecek mi?
Aa. Direkt ona mı bağlanıyorsunuz?
Ona bağlanıyorsun ya, boş, hep hep boş muhabbetler oluyor ya yani.
İkinci hata bağlanıyorsun. Aa. O zaman futbolcunun boş bir hayatı var değil mi?
E, yani normalde bir baktığın zaman bir futbolcuda, hiçbir futbolcuda hani takıyorlar çantaları, işte telefonlar kulaklarda, müzikler. Hiçbir futbolcuyu sen şahsen elinde kitapla e, havaalanında gördün mü? Gördün mü?
Gördüm.
Kitap yani norm, şey değil, magazin, gazete falan değil. Kitap, böyle bir kitap koltuğun altına.
Ben gördüm.
Kim?
Mayonez.
Kim?
Mayonez. Mirelez var ya, Mirelez.
Ha, Mirelles, ha.
Fenerbahçe futbolcu. Bir kere
Yabancı. Yabancı. Hikmet Karaman vardı e, hocam.
hocam.
E, o zamanlar Kayseri'de o, Rize'de, Rize'nin antrenörü.
Şu an bir yeri gene çalıştırıyor. Ha, şu an.
Evet. O dedi ki Kayseri'de o zamanlar herkese kitap aldı. Dedi ki öğlen vakitleri herkes kitap okuyacak. Ve dedi e, toplantı toplantıda size kitaptan şeyler soracağım, bana anlatacaksınız dedi.
Bana da anlatacaksınız.
Yani gerçekten de e, evet yani bu e, hoca bunu yaptı yani, düşünebiliyor musun yani Türkiye'de
Kitap bir kültürdür yani. Hikmet Karaman, tebrik ediyorum seni gerçekten.
Türkiye'de birinci ligde oynuyorsun, sana e, sen profesyonelsin, hoca diyor ki kitap okuyacaksın. E, kitaptan da futbol konuşmuyor yani, kitaptan, aşktan, işte e, roman artık neyse.
Ha.
Herkese bir kitaplar var.
İçeriğinde ne vardı senin futbol şeyi kitabında?
Benimkisi bir aşk aşk hikayesiydi.
Aa.
<laughs> Ben tabii hemen bülbül gibi e, ettim.
Peki herkesin ayrı ayrı mı yoksa?
Herkese ayrı ayrı kitaplar ver tabii, yoksa aralarında anlaşacaksın.
Sordu mu peki?
Sordu, e, Ali Turan'a sormuştu, şu anda Konya'da oynayan arkadaşımız. <laughs> Ya hocam vallahi ben okumadım dedi ya, ben de sevmiyorum kitap okumasını dedi.
Ne oldu ondan sonra?
Ya dedi o zaman dedi böyle kendini geliştiremezsin dedi, işte hep böyle kafayla devam edersin.
<laughs> Koskoca adam bir de fırçayı bastı yani.
Ha.
Ne güzel. Peki Türkiye'deki futbol e, baktığın zaman on sekiz takımda eskiye nazaran çok daha büyük gelişme var. Doğru mu?
Tabii canım.
Artık e, kolay takım kalmadı Türkiye'de. Doğru mu?
Yok artık yok yani eskiden sonuç konuşuluyordu işte üç olacak, beş olacak, altı olacak. Bu arada bir anı aklıma geldi de şimdi e, Hikmet Karaman'dan bahsettik.
Evet.
Böyle maç toplantısındayız. Şey, e, Kayseri'de oynuyorum. Fenerbahçe'ye karşı oynayacağız. İşte maç toplantısı yapıyor. İşte rakibi tanıtıyor. İstatistikçiler, işte kondisyoner, o bu. Şimdi hoca işte motive edecek ya, diyor ki, dedi ki toplantıda düşün bütün takım yöneticiler hepsi orada. Biz de oturmuşuz, hocayı dinliyor. Dedi ki arkadaşlar dedi, Fenerbahçe'nin Alex'i varsa dedi, bizim de Cem Karaca'mız var dedi. <laughs>
Süper. Ee?
Ya millet tabii böyle senin gibi koptu. <laughs>
Fenerbahçe'nin Alex'i varsa alt yazı lütfen.
Ben de tabii, ben de dedim no, Kayseri'de oynuyor.
E, Kayseri'de mi oynuyordunuz o zaman? Kayseri'nin de Cem Karaca'sı var.
<laughs> Döndüm arkaya ne?
Cem, Kayseri'nin sadece sucuğunu bilirim ben ya.
Bir de pastırması da güzel.
Pastırmasını bilirim. Evet, evet, evet. Bu başkası mı var?
Ya döndüm arkaya, ne gülüyorsunuz ya? <laughs>
Kim var? Ali Turan var takımda. Başka kim var?
E, o zamanlar e, Mehmet Topuz e, bizdeydi. E, Gökhan vardı forvet.
Maşallah.
E, yok ya.
Emreciksin. O da top oynuyor hala bir yerlerde. O da efendi bir çocuk.
Bilmiyorum. E, Metin Aktaş vardı Trabzon'da.
Aha. Metin Hoca ile biz hala bir yerde.
Murat Duman, Bülent Bölükbaşı. Yani çok iyi bir kadromuz var. John Samuel Johnson vardı.
Hmm.
Zenci arkadaşımız.
Peki son maçta Burak Yılmaz'ın yaptığı hareketi tasvir ettin mi?
Hani hangi hareket?
Galatasaray gol attıktan sonra Trabzon maçında o hareket, ben bir şey söyleyeceğim.
Bu Trabzon maçında mı?
Bir kere sevgili Burak Yılmaz, sen Trabzon'da Burak Yılmaz oldun. Doğru mu?
Doğru, doğru.
Sen de Umut Yılmaz da, Umut Bulut da, ee, Olcan Adın da Trabzonspor'da futbolcu oldunuz.
Umut Bulut. Olacak.
Bir kere senin o kol hareketini, şu sevinme hareketini sana hiç yakıştıramadım bir Trabzonlu olarak. Onu bence hani ben geçtiğimiz aylarda şöyle bir örnek vermiştim. Sevgili Emenike Karabük'e gol attı. O maçta sevinmemişti. Ama senin
Ya bu, bu Avrupa'da şeyi mesela e, hatırlar mısın? E, Hollandalı Sneijder İstanbul'da oynanan maçta Türkiye'ye sevinmedi.
hı hı, gol attı, sevinmedi.
Yani bu çok e, düzgün bir karakter.
Bence
Çok büyük bir büyüklük ya. Milli takımda milli takımın için gol atıyorsun Türkiye'de, Türkiye'ye karşı. Burada ekmek yiyorsun, burada para kazanıyorsun. Adam sevinmiyor. Yani buradan şapka çıkarmak lazım.
ama bence
Bizim Türk futbolcusu da buna göster. Avrupa'da rakibi yani eski oynadığı takıma karşı gol atan futbolcu genelde sevinmiyor, sevinmez.
E çünkü orada da arkadaşlarım var.
Kültür farkı var.
Orada da arkadaşlarım var. Onlarla beraber omuz omuzuna mücadele verdin, kazandın. Şu anda rakip olabilirsin. Bu bir sektör. Ama onları rencide edecek sevinçler veyahut e, abartılı bir şeyler yapmamak lazım. Ben çok karşıyım yani.
Peki buna ne diyorsun? Yani bu Burak Yılmaz'ın yaptığı harekete ne diyorsun? Ya bence yakışmadı sana yani.
Yani yanlış, yanlış, yanlış bir yanlış hırs diyorum yani.
Yani Trabzon'a gittiği zaman gene ıslıklanacak, gene farklı olacak. Bu sefer senin moralin bozulacak. Yani şimdi ben hep em-
Antipati, antipati kazanmaya gerek yok ya. Sen sevilen birisin yani sonuçta.
ama ya ne var filan hani sanki yani tamam yenebilirsin, yendin de gol de attın ama şunu unutma ki seni Trabzonsporlu, Trabzonspor seni futbolcu yaptı ve Trabzon taraftarı seni bir yere getirdi.
Yani gerek.
Şu an ekmek yiyorsan onların sayesinde ekmek yiyorsun. Bu bir dipnot. Zaten anlayan anladı. Evet. Peki Türkiye'deki bundan sonra yapacağın şeyler nelerdir? Yani Türkiye ile alakalı Almanya'da neler yapacaksın? Neler düşünüyorsun?
Ben e, dediğim gibi şu anda kendimi antrenör bazında geliştiriyorum. İleride e, antrenör olarak tabii ki te, direkt teknik direktör olarak değil de bir e, buradaki benim oynadığım arkadaşlarım şu anda hepsi hocalık yapıyor, menajerlik yapıyor. Onlarla birlikte bir ekip kurup e, burada güzel bir e, ekiple antrenörlük yapmak istiyorum. E, bu arada da Türkiye'de, Almanya'da benim bulunduğum çevrede iyi gençler, iyi futbolcular yakaladığım zaman Türk futboluna kazandırmak isterim yani. Yardımcı olmayı da severim yani karşılıksız.
Ama e, şey var. E, Türkiye'deki baktığın zaman Avrupa'da şimdi bizim Türkiye'deki her şeyin önünde para var.
Evet.
Doğru mu?
Evet maalesef.
Ama çok özür diliyorum. Parasız e, hiçbir yere gidemiyorsun. E, ama bu Avrupa'da bu böyle değil aslında. Yoksa bu böyle mi? Yani Almanya'da da mı aynı şey? Yoksa e, her şeyin önünde
Parasız dediğin yani neyi kastediyorsun?
her şeyin önünde şu an para var.
Parasız ne yap? Yani yemeğe gitmek istersin, para ödeyeceksin. Yani bir şey için yani
Hayır, ama her şeyin önünde para var. Yani seni hep para görerek, görerek görüyor insanlar yani. Mesela bir şey olacaksa, futbolcu getireceksen veya hani bu maneviyat kalmadı artık yani.
ya işte tabii e, şimdi Almanya'da çoğu babalar geliyor diyor benim bir oğlum var diyor. Ya acayip koşuyor diyor ya yani çizgileri bitiriyor, toplam beraber diyor üç adam geçiyor, bir şut atıyor, fileler yırtılıyor falan filan. Ben mesela ona da karşıyım. Mesela bir antrenör veyahut da ben eski futbolcu olarak bu işten anladığımı düşünüyorum. Yani yıllarımı verdim. En iyi yaptığım iş futboldu. Yani başka biz hesaptan anlamayız, kitaptan anlamayız. Yani o yüzden ben bu işi biliyorum. Ama o futbolcu kendi gözümden görmem lazım ki ben diyebilirim sana Kadir bu adam çok iyi adam.
Şimdi çoğu zaman sen geliyorsun, benim oğlum var çok iyi. Aa tamam Kadir'cim ben senin işini yaparım. Genelde öyle oluyor.
Benim iki tane kızım var, oğlum yok.
Arıyorsun. Ha işte mesela yani. Ondan sonra diyorsun ki ya ben de arıyorum bir takımın yöneticisini. Ya bak bizim Kadir var çok iyi arkadaşımız. Oğlu varmış.
Ama aslan gibi, aslan gibi de yeğenim var.
Ya tamam ya bir şey anlatıyoruz burada ya.
Perşembe'de program burada beraber sunacağız. yirmi üç Nisan ya Perşembe günü.
İnşallah maşallah.
Ee, sevgili canım benim, onunla beraber. Ee,
Futbolcu kötü çıkıyor tavsiye ettiğin.
hı hı.
Ondan sonra diyorlar ki ya Cem Karaca futboldan anlamıyor. Senin de Türkiye'de kapıların kapanıyor. Bitiyor yani.
Bakış o mu?
Bak şöyle. Ama bir futbolcu kazandırırsan ama e, yani bir, ikinci bir şansın olmuyor yani. Bir, bir fırsatın oluyor. Şu anda ben seni bir takıma veririm yani futbolcu diye. Ama bir kere veririm ondan sonra biter. Yapalım mı? <laughs> Konya'ya Monya'ya.
Ben artık kırk beş yaşında olduk yani.
<laughs>
<laughs> Peki e, çok iyi dediğin zaman, futbolcu dediğin zaman e, seni dinleyip onu alıyorlar mı?
Alıyorum.
Verebiliyor musun yani?
Verebiliyorum. Ver, verebiliyorum mesela. Altyapılara veriyorum. Tabii ben de bir sorumluluk altına giriyorum. Dediğim gibi o futbolcu kendim yüzde yüz güvenmem lazım. Ben mesela bir Sivasspor Başkanı'nı aradığım zaman e, Sergen arkadaşım, Tamer de benim takım arkadaşım. Onlara ben birisini verdiğim zaman onların da ondan faydalanmalarını isterim. Hani ben futbolcuyu verdim, para kazanmak istiyorum. Öyle bir şey yok.
Programın artık sonuna doğru geliyoruz. Futbolda dostluk var mı Türkiye'de? Ee, en çok e, görüştüğün futbolcular kimlerdir?
Ya işte o sıkıntı var yani. Dostluk, takım içinde dostluk oluyor ama futbolu bıraktıktan sonra o dostluklar kayboluyor. Benim mesela e, tabii ki görüşüyoruz ama böyle düşün iki sene e, aynı odayı paylaşmışsın birisinden, e, onunla şu anda görüşmüyorsun yani. Düşün iki sene her hafta sonu beraber e, aynı odada e, aynı odayı.
Kanla alakalı, mayayla alakalı bir şey o.
İşte bilmiyorum yani.
Mayada bir bozukluk vardır.
İyi bir arkadaşım. Mesela kim kimi söyleyeyim? Görüşüm çok iyi arkadaşlarım var. Her gün telefonlaştığımız bir Murat Duman olsun, Erhan Albayrak olsun. Ee, var yani hepsini şimdi sayamam da bunlar birkaç tanesi. Ee, Mustafa Kocabey'le görüşüyoruz. Ee, mesela kim söyleyeyim sana benim oda arkadaşlarımdan Metin Aktaş, kaleci.
Ünlü, yani bu birinci, ikinci ünlü. Hı hı.
Yani iki sene Kayseri'de yani omuz omuza Kayseri'yi kurtardık. Müthiş bir arkadaşlığımız var. Futbolu bıraktıktan sonra bir kere telefonlaşmadık. Yani o öyle bir dostluklar var. Ya düşün yani her gün yolculuk yaptık, yemek yedik. Yani her şeyimizi paylaştık. Evlerine girdik, evlerden çıktık. Ve şu anda görüşmüyoruz, görüşmüyoruz yani.
Ama o zaman bekardı, şimdi evli belki ondandır.
Ya o zamanlar da evliydi.
Öyle mi? Peki programın sonuna geldik. Teşekkür ederiz. Son neler söylemek istersin? Hedeflerin Türkiye ile Almanya'da nelerdir?
Vallahi herkesin kendi hedefleri vardır.
Son sorum.
Benim hedeflerim Türkiye'de antrenörlük yapmak. İnşallah bunu başaracağım. Başaracağıma da inanıyorum. Ee, Size de burada iyi yayınlar, iyi güzel program yapıyorsun. Seni seviyoruz zaten biliyorsun.
Allah razı olsun.
Ee, her zaman seve seve sen çağırdığın zaman Almanya'dan uçup geliyoruz. Yani yakın iki buçuk saatlik bir yer ya.
Evet, iki buçuk saatte Almanya'da
Yani iki buçuk saat buradan karşıdan iki buçuk saat.
benim e, bu bizim işte klipleri hazırlayan sevgili abimiz Enes'le beraber e, o da bir anda Almanyalı deyince birden başladı yani o muhabbet etme falan falan.
Ha, Stuttgart o Karadeniz'de.
Bu da Stuttgart'lar Karadenizli'ye mi benziyor?
Evet, Stuttgart'tan Münih'e Karadeniz şivesi vardır yani.
Niye? Çok mu Karadeniz var orada? <laughs> Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, tabii ki senin e, sanat hayatında, futbolculuk hayatında ve tabii ki hocalık hayatında Necmi Hoca ile başarılar dilerim ekibinle beraber. Bana da bir şey olursa basın medya kuruluşunda her zaman yanındayım biliyorsun.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Efendim yarın sabah aslında biraz geçirdik ama çok özür diliyorum. Yarın sabah aynı saatte, aynı saniyede buradayız. Yarın sabah Kubilay Aksu biliyorsunuz Sözüm Söz albümüyle büyük çıkış yapmıştı. Yeni albümüyle burada olacak. Bu akşam Salı yirmi iki otuz Tuğba Özay Show'da kim? Sümer Turmaç. Kim? Sevgili Ahmet Çevik. Kim? Pınar Soykan yepyeni albümle burada olacak. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın, kendinize iyi bakın, kendinize iyi bakın. Sakın üşütmeyin. Havalar biraz soğudu. Kalın giyinin ama yüreğiniz hep sıcak olsun. Sizi seviyorum. Bay bay.